Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Hafıza teknikleriyle edebiyat derslerimizin bir yenisiyle daha sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, Milli Edebiyat döneminin önemli yazarlarından Ömer Seyfettin ve Halide Edip Adıvar olacak. Biz arkadaşlar Ömer Seyfettin ile Halide Edip Adıvar arasında bir aşk olduğunu kurgulayacağız. Tabii ki böyle bir şey yok ama aklımızda daha kolay kalabilmesi adına böyle bir senaryo uyduracağız. Ömer Seyfettin ile Halide Edip Adıvar arkadaşlar İzmir'de aşk yaşıyorlar. İzmir'de tabii ne var? Deniz var biliyorsunuz. Denizin arkadaşlar dalgalarında, bu aşk dalgalarında İzmir'de bir aşk yaşıyorlar. Ömer Seyfettin'i yakın arkadaşı Efruz Bey arkadaşlar yanına çağırıyor. Ömer diyor gel haremde biraz eğlenelim. Haremde biraz günümüzü gün edelim. Birazcık rahatlayalım diyor. Ömer Seyfettin de arkadaşı Efruz Bey'in yanına hareme doğru yola çıkıyor arkadaşlar. Hareme vardığında orada insanları eğlendiren kadınlardan bir tanesinin Halide Edip Adıvar olduğunu görüyor. Tabii hayal kırıklığına uğruyor. Biraz morali bozuluyor. Ee, Halide Edip'e olan aşkını temsilen yakasına taktığı beyaz bir lalesi var arkadaşlar. O beyaz laleyi alıyor ve yere atıyor. Olmaz olsun böyle aşk diyor. Ee, Halide Edip'i kovalamaya başlıyor. Halide Edip'i kovalarken elinde kaşağısı var ve bombası var. Bir kaşağı atıyor, bir bomba atıyor. Bir kaşağı atıyor, bir bomba atıyor arkadaşlar. Bir kaşağı, bir bomba ata ata Halide Edip'i kovalıyor. Halide Edip kaçıyor ama yüksek topuklu, yüksek ökçeli, yüksek topuklu ayakkabılarından dolayı çok rahat bir şekilde kaçamıyor. Ama yine de bir şekilde kaçmayı beceriyor arkadaşlar. Ömer Seyfettin bir yandan kaşağıları, bir yandan bombaları atarken tabii stresten, sinirden, üzüntüden saçlarına ak düşüyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ve bu ak Ömer Seyfettin'in saçına ilk düşen ak oluyor. Ömer Seyfettin hıncını alamıyor ve arkasından bağırıyor. And ettim seni falakaya yatıracağım, and ettim seni falakaya yatıracağım diyor. Daha sonra Ömer Seyfettin arkadaşlar yalnız Efe'nin yanına gidiyor. Diyor ki Efe, Efe benim diyor başıma böyle bir iş geldi. Benim çok sıkıntım var. Asabım, keyfim hiç yerinde değil. Bana bir çare önersen diyor. Efe de Ömer Seyfettin'e diyor ki senin derdinin dermanı gizli mabettedir arkadaşım. Sen gizli mabede git. Orada asabın, keyfin bir yerine gelsin.
Bir moralin düzelsin. Oraya bir git diyor. Ömer Seyfettin gizli mabede gidiyor ama orada asabı da keyfi de yerine gelmiyor. Diyor ki ben boşuna derdimin dermanını başka yerlerde aramayayım. Benim derdimin dermanı kızıl elmadır. Benim kızıl elmayı bulmam lazım. Ama bu kızıl elma nedir, nerededir, neresidir bunu bilmem lazım diyor ve kızıl elmanın peşine düşüyor arkadaşlar. Şimdi tekrar bir hatırlayalım. Ömer Seyfettin'den bahsettik. Halide Edip'le bir aşk yaşadılar. İzmir'de yaşadılar. İzmir'de aşk dalgaları, deniz, dalga, aşk yaşadılar. Ömer Seyfettin'i arkadaşı, kankası Efruz Bey hareme çağırdı. Ömer Seyfettin hareme gittiğinde orada insanları eğlendiren kadınlardan birisinin Halide Edip olduğunu gördü. Yakasında her zaman taşıdığı beyaz laleyi yere attı. Halide Edip'i kaşağı ve bomba ata ata kovalamaya başladı. Halide Edip kaçtı ama yüksek ökçeli, yüksek topuklu ayakkabılarından dolayı biraz zor kaçtı. Stresten Ömer Seyfettin'in saçlarına ak düştü. Ömer Seyfettin arkasından bağırdı, seni andolsun ki falakaya yatıracağım diye. Yalnız Efe'nin yanına gitti. Yalnız Efe onu gizli mabede asabının keyfinin yerine gelmesi için gönderdi. Ömer Seyfettin benim derdimin dermanı burada değil, benim kızıl elmayı bulmam lazım dedi ve kızıl elmayı aramaya başladı arkadaşlar. Hikayemizin özeti bu şekilde. Gelelim işin Halide Edip tarafına. Halide Edip Adıvar ne yapıyor arkadaşlar? Halide Edip Adıvar Ömer Seyfettin'den kaçıyor. İzmir'delerdi bu arkadaşlar. İzmir'den Bursa'ya kadar kaçıyor arkadaşlar. Ama Ömer Seyfettin'in attığı bombalardan bir tanesi Halide Edip'e denk geldiği için Halide Edip'in gömleği ateş, ateş alıyor. Yanmaya başlıyor. Halide Edip gömleği yandıktan sonra çığlık çığlığa bağırıyor. Bu Türk'ün ateşle imtihanı olmalı, benim bundan kurtulmam lazım diyor. Ve koşa koşa Bursa'ya kadar koşuyor arkadaşlar. Koşa koşa mor salkımlı evine sığınıyor. Mor salkımlı evde tabii rahat edemiyor. Çünkü Ömer Seyfettin'e yaptıklarından dolayı bir kalp ağrısı çekiyor. Ve gece rüyalarında onu rahatsız eden bir maske ve ruh var. Bu yüzden arkadaşlar evinde rahat değil. E bir taraftan da bu mor salkımlara sinekler dadanmış. Bu sinekler hemen karşı tarafta bulunan sinekli bakkalın sinekleri arkadaşlar. Bu sineklerden kurtulmak istiyor ve sineklerden kurtulmak için handakilerden yardım istiyor. Handan yardım istiyor. Ya diyor beni kurtarın şu sineklerden, siz aradasınız, bana yardımcı olun diyor.
Ama handa bulunan bir hakim, hayır diyor ya, sana yardımcı olmak ne kelime. Senin diyor ben suçlarını biliyorum, Ömer Seyfettin'e yaptıklarından haberdarım. Senin diyor daha cezanı kesmedik biz diyor. Vuruyor tokmağını, kesiyor cezayı. Ne diyor? Vurun kahpeye diyor. Ve kahpeye vurun cezası çıktıktan sonra arkadaşlar Halide Edip Adıvar'ın yanında bulunan, yıllardır ayrılmayan kurt da dağa çıkıyor mecburen. Halide Edip'in yanında daha fazla kalamayacağı için o da dağa çıkmak zorunda kalıyor. Dağda da arkadaşlar Kenan çobanlarına denk geliyor ve o çobanın sürüsünün başında beklemeye başlıyor arkadaşlar. Halide Edip Adıvar ne yaptı? Ömer Seyfettin'e aşk yaşıyordu. İzmir'den Bursa'ya kadar koşa koşa geldi. Bombalardan bir tanesi gömleğini yaktı, gömleği ateşe aldı ve Türk'ün ateşle imtihanıdır bu diye bağırdı. Mor salkımlı eve kadar koştu. Mor salkımlı evde kalp ağrısı çekti aşkından dolayı. Geceleri rüyalarında maske ve ruh onu rahat bırakmadı. Ama bir taraftan da mor salkımlara dadanan sinekler vardı. Bu sinekler Sinekli Bakkal'ın sinekleriydi. Ve Halide Edip Adıvar Han'dan yardım istedi, kurtarın beni bu sineklerden diye. Han'daki hakimimiz tokmağını vurdu ve vurun kahpeye dedi. Bunun suçları az değil dedi. Halide Edip'in yanında yıllardır bulunan kurt da Kenan çobanlarının yanına çıktı ve orada arkadaşlar Kenan çobanlarının sürüsünün başına geçti. Şimdi Halide Edip Adıvar ve Ömer Seyfettin'in arkadaşlar bu anlattığımız temsili hikayede gördüğümüz eserlerini birlikte tekrar özetlemeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Ömer Seyfettin'in eserlerinde neleri görmüştük biz? Beyaz Lale, Gizli Mabet, Ashab-ı Kehfimiz, Yüksek Ökçeler, Bomba, Kaşağı, Kızıl Elma Nerede, Aşk Dalgaları, Harem, İlk Düşen Ak, Efruz Bey, Yalnız Efe, Ant ve Falaka'yı görmüştük arkadaşlar Ömer Seyfettin'in eserleri içerisinde. Peki Halide Edip Adıvar'ın eserlerinde neleri görmüştük? Mor Salkımlı Ev, Sinekli Bakkal, Ateşten Gömlek, Türk'ün Ateşle İmtihanı, Dağa Çıkan Kurt, Kenan Çobanları, İzmir'den Bursa'ya arkadaşlar ortak eseri, Maske ve Ruh, Vurun Kahpeye, Kalp Ağrısı ve Handan arkadaşlar Halide Edip Adıvar'ın bu videomuzda gördüğümüz eserleriydi. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki sanatçımızı bildiğiniz gibi sizlerden gelecek olan yorumlarla seçiyoruz. Benim iki adayım Ahmet Kutsi Tecer ve arkadaşlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Hangisini istediğinizi lütfen yorumlar bölümünde belirtiniz. Ee, sizlerden gelecek olan talep doğrultusunda yeni sanatçımız bu ikisinden birisi olacak arkadaşlar. O zamana kadar şimdilik hoşça kalın.